Mezuniyet törenine hoş geldiniz. Konuşmaları. Bartın dereceye giren öğrencilere ödüllerinin verilmesi.
Örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okulun, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde kızlarından dağlardan, dağlardan çölüne düştüğün gün, gönlünü söndü. Ey, ey çekilmek istersen söyle, söyle seni oraya dikeyim. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük belli, köpükten gövdesine. Çatlıyor, yırtılıyor yokuşu sökmek için.
Ordu. Hani ardına çil çil kubbeler serpen ordu. Nerede kardeşlerin? Cömertli, yeşil Tuna.
İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su.
Alkışlarınız çocuk gelişim programımız için. Yoğurmuş bizi kader. Aldırma, böyle gelmiş bu dünya, böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrım.
Törenimize hepiniz hoş geldiniz. Bu mutlu günümüzde bizlerin bugüne gelmesinde en fazla katkısı olan ailelerimize seslenerek konuşmama başlamak istiyorum. Bizlere konuşmayı, eğriyi, doğruyu sizler öğrettiniz. Vatanımıza ve milletimize layık insanlar olalım diye bizleri sizler okuttunuz. Gün oldu, yemediniz, yedirdiniz. Giymediniz, giydirdiniz. Hiçbir fedakarlıktan kaçınmadınız. Bizler de bugün burada mezun olarak sizin bize olan güveninizi boşa çıkarmadık. Size yürekten teşekkür ediyorum. Değerli hocalarım, bizlerin nitelikli yetişmesinde önemli rol oynadınız.
Büyük emekler vererek önemli bir sürecin sonuna geldiniz. Burada bulunmamızın temel nedeni olan sizlerin mezuniyetinizi içtenlikle kutluyorum. Bugün verdiğiniz emeğin ve yaptığınız fedakarlığın ödülünü alıyorsunuz. Sevinmek ve gurur duymak hepinizin hakkıdır. Mezuniyetiniz hayırlı uğurlu olsun.
Değerli öğrenciler, bugün mezuniyetimizin yanı sıra yeni bir başlangıcın da kutlamasıdır. Mezun olduktan sonra pek yakında çalışma hayatına başlayacağınıza, yeni başarılara imza atacağınıza inancım tamdır. Burada aldığınız eğitimle ülkemizin daha müreffeh ve muasır medeniyetler seviyesine ulaşmasında üstlenmeniz gereken sorumluluklar oldukça büyüktür. Yıllar sonra sizleri önemli mevkilerde görmekten gurur duyacağımı özellikle ve önemle belirtmek istiyorum. Üniversitemize olan bağlarınızı bundan sonra da güçlendirerek devam edeceğinize olan inancım tamdır. Bartın Üniversitesi ailesinin bir ferdi olmak, beraberinde güçlü bir aidiyet duygusunu getirir. Öğrencilerimiz arasındaki bu bağ, üniversite hayatıyla başlayıp mezuniyetle biten bir zaman dilimiyle sınırlı değildir. Üniversitemizle mezunlarımız arasındaki iletişimi güçlendirmek, mezunlar arasındaki dayanışmayı arttırmak, mezunlarımızın desteğini alarak üniversitemizin ve öğrencimizin gelişimine katkıda bulunmak, gerçekleştirmeyi düşündüğümüz hedeflerimiz arasında. Bu hedefi gerçekleştirebilmemizde siz mezunlarımızın katılımı ve desteği büyük önem taşımaktadır.
Bartın Üniversitesi'nin, Bartın'ın bu coşkulu, heyecanlı gününde mezuniyet sevincini birlikte paylaşıyoruz. Bu muhteşem manzarayı geçen yıl da görmüştüm. Bu yıl daha da artarak devam eden bir coşku olduğunu memnuniyetle görüyorum. Bartın Üniversitesi mezunları artık stadyumlara sığmıyorlar. Bartın için çok güzel bir manzara bu. 15 bine yakın öğrenciye ulaşan Bartın Üniversitesi 8 bin civarında mezununu Türkiye'nin eğitilmiş insan potansiyeline ekledi. Bu gurur verici tablonun oluşmasında hiç kuşkusuz ki Bartın Üniversitesi akademik kadrosunun çok büyük gayretleri var. Kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Bugüne kadar görev yapmış tüm akademisyenlere, görevi sona eren Ramazan Kaplan Rektörümüze özellikle teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli öğrenciler, burada 2 yıl, 4 yıl, 5 yıl Sürelerle hayatı paylaştınız. Sizler artık Bartın'ın birer gönüllü kültür elçisi oldunuz. Burada yaşadığınız güzellikleri Türkiye'nin her yerinde anlatacağınızı ve buraya güzel duygular içerisinde geçen günlerinizi ömrünüzün sonuna kadar hatırlayacağınızı düşünüyorum. Tabii hayat yolculuğunda çok önemli bir virajı almış bulunuyorsunuz. Ancak tabii ki iş bitmiyor. Çalışma hayatın her döneminde hiç vazgeçilmez bir gerçek. Ne kadar gayret gösterirseniz hayat başarınız o oranda artacaktır.
Namusum ve şerefim üzerine and içerim. Namusum ve şerefim üzerine and içerim. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, şimdi!